Projemizin uygulama alanları depreme karşı güçlendirmenin yanı sıra depremden yalıtım da, sismik izolasyon da sayılabilir. Şurada gördüğünüz küçük örnek piyasada ve dünyada kullanılmakta olan sismik izolatörlere bir örnektir. Çelik levhalar arasında bulunan elastomer malzeme, lastik malzemeden yapılmış bir cihaz. Bunu binaların altına yerleştirdiğiniz zaman bina sanki yerden izole edilmiş şekilde havada kalıyor. Böylelikle yer sallandığı zaman, deprem olduğunda bu lastik malzemeler sebebiyle bina sanki havada asılı gibi kalıyor ve yer sallanıyor. Benzer şeyi biz araba lastikleriyle yapmaya başardık. Araba lastiklerinin içinde bulunan çelik levhaları üst üste gelmiş haliyle, yani bunun 5-6 tanesinin üst üste konulduğunu düşünün. Benzer bir sistem yaratmış oluyoruz ve bununla ilgili umut verici sonuçlar elde ettik. Sismik izolasyon yapısal güçlendirmeye ek olarak beraber kullanılabileceği gibi ayrıca da kullanılabilecek bir tekniktir.
Burada görmüş olduğunuz düzenekte bir sarsma tablomuz var ve 1/4 ölçekli bir gerçek bina burada inşa etmiş bulunmaktayız. Bu binanın altına yerleştirdiğimiz pedler araba lastiklerinden yapıp koyacağımız pedlerin aynısıdır. Bunu yaptığımız zaman binamız havada asılı kalmakta ve deprem yüklerinin hepsi binaya ulaşmamaktadır. Böylece bina zayıf olsa dahi oluşan depremden fazlasıyla etkilenmemektedir. Burada gördüğünüz düzenek ve şuradaki elektronik sistem ile daha önce kaydedilmiş büyük depremleri burada oluşturabilme kabiliyetine sahibiz. Başladık.